Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bugün bomba bir türkü yapacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Herkesin severek dinlediği Mihriban türküsünü yapacağız. Hem arpejli hem ritimli yapacağız. Ama herkesin anlayacağı tarzda anlatacağım. Çok rahat anlayacaksınız, çok kolay çalacaksınız. Yine sloganımız nedir? Güçlü parmaklar güzel gitar çalar. Bu sloganı unutmayın. O yüzden ne yapıyoruz? Dersten önce yarım saat, kırk beş dakika, bir saat, bir buçuk saat, iki saat. Ne kadar vaktin varsa en az yarım saat ama. Parmak egzersizi çalışıyorsun. Bu tarz kanalların ayakta durabilmesi için beğeniler önemli. Dersleri beğeniyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Elinizi korkak alıştırmayın ya. Beğenin. Beğenin, aklınıza takılan şeyleri de yorumlara belirtin. İşin içinden çıkamadın, Instagram'dan, D M'den ya da TikTok'tan bana ulaşarak sorularını sorabilirsin. Ben istisnasız çoğunu okuyorum. Bazılarına da dönüş yapıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Efendim? Efendim? Hazırsanız derse geçelim. İlk önce yapacağımız arpeji göstereyim. Önceki derslerimde arpej nasıl yapılır, ritim nasıl yapılır derslerim var, unutmayın arkadaşlar. Birçok arpeji gösterdim. Burada da P, I, M, A, M, I, A, M. Bu arpeji yapacağız. Eserde kullanacağımız akorlar C, E M, D M, G. İsteyenler G'yi bareli de alabilir. bir, iki, üç. Daha artistik. Devam edelim. F akoru var bir de. Şimdi gelin çalınışına bakalım. Sözle giriyorum direkt. Sarı saçlarına da E M'ye geçeceğim. Sarı saçlarına deli, deli, sarı saçlarına deli, gönlümü, gönlümü bağlamışım, çözülmüyor Mihriban kısmına. Şimdi burası biraz farklı. Burada arpeji sadece P, I, M, A, P, I, M, A diye alacağız ama E M ve D M'de baştaki iki akorla.
Bağla. Bu kadar. Mışım da D M. Mışım. Bir daha yapıyorum. Bağlamışım. Çözülmüyor da yine normale dönecek. C'de yine arpej normale dönecek. Çözülmüyor. Çözülmüyor. Şimdi burayı beraber yapalım. Bağlamışım çözülmüyor. Anladınız mı? Bir daha yapıyorum. Bağlamışım çözülmüyor. Devam ediyorum. Mihriban. İki kez yaptık. Mihriban. G. Mihriban. Saza müsaade edin, çalsın. Ra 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 ri ra re ra ram. Niye hızlı yapıyorum? Çünkü her akoru bastığımda yapacağım hamle bu. İlk önce siz on dakika buna çalışın. Sadece buna. Artık hata yapmayacak seviyeye kadar çalıştığınızda devam edin yani. Basit basit, çok basit. Arkadaşlar çalabilenler lütfen bana video göndersin. Hem benimle de yazışmış olacaksınız. Belki size ses kaydı gönderirim falan. Yani yapın bunu. Çalıştığınızı bileyim arkadaşlar. Bu kadar kolay mı pes ediyoruz? Pes etmek yok. Pes etmek yok. Ayrılıktan zor belleme ölümü. İki kez bura. Ölümü, ölümü. Biraz Cem Adrian tonuna kaçtı değil mi? Böyle sanki rahat rahat söylüyor. Uykudan kalkmış gibi. Sonra ra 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 re ra ri ra ram yapıyoruz. Ayrılıktan zor belleme ölümü. İki kez değil mi bura? Ölümü. Sonra saz. Ra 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 re ra re ra ram. Devam ediyorum. Görmeyince sezilmiyor mihriban.
Bakın bir süre yaptık. Sonra F'yi bas. Mihriban. Sesin kalın geliyorsa tiz. Yani şöyle. Görmeyince sezilmiyor Mihriban. Fa'ya geçmeyi unutma. Mihriban. Mihriban. İki kez yaptıktan sonra ikinci dönüşte ritimli yapabiliriz. Vur, çarp, çek, çek, çarp, çek. Vur, çarp, çek, çek, çarp, çek. Bu ritmi önceden çalıştık. Ayrılıktan zor belleme ölümü. İkinci de G. Ölümü. Görmeyince sezilmiyor Mihriban. Sonra fa. Sevdiğim Mihriban diyeceğiz. Sonra yar deyince kalem elden düşüyor. Yine aynı gidiyor arkadaşlar. Bakın. Arpeje geçiyoruz. Yar deyince kalem, kalem elden düşüyor. İki kez. Sonra gözlerim. Teker teker yapıyorduk bakın. Yani P I M A, P I M A diye. Gözlerim görmüyor aklım. C'de normale döndük. Şaşıyor kısmı A. Şaşıyor. İki kez. Sonra G. Şaşıyor. Sonra saz. Sonra lambada titreyen kısmı yine aynı arkadaşlar gidiyor. Hepsini çalmak istemiyorum ama bir kısmını çalayım. Lambada titreyen alev üşüyor, üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor Mihriban.
F. Mihriban, Mihriban. Saz kısmı zaten neresi biliyor musunuz? Lambada titreyen alev kısmı. Yani yanınızda bir saz varsa burayı çalacaksınız. Ama ritimli çalın yani. Evet dostlar, bir dersin daha sonuna geldik. Çok güzel bir türkü geçtik. Bunu güzel bir şekilde çalışıp çalın arkadaşlar. Bölümleştirmeyi unutmayın. Yani arpeji dakikalarca çalışın. Yarım saat, bir saat çalışın belki. Arpej oturduktan sonra akorları ekleyin. Akorlarla çalışın. Daha sonra türküye uyarlayın. Ritmi de öyle. Hemen bir anda geçip çalmaya çalışmayın. Dersi beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aklınıza takılan şeyleri de yorumlarda belirtin. Beni Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Güzel derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın.